Ne yapıyorsun bize anlat. Hem anlat hem de uygulamalı göster o zaman bakalım.
Elim ayağım güzel bir uyuşmuş haldeyken Torus. Etrafımda etrafımda şeyler oluşturuyorum. Enerji dalgaları. Ya ne?
BÜYÜKADA'NIN neyi meşhur?
Ya inan bilmiyorum neyi meşhur. Bir lahmacun da her yerde var ama orada çok güzel ta Haluk, Haluk Hoca, <laughs> Haluk Hoca ile yediğimiz bir lahmacuncumuz var yani.
<laughs> Lahmacunu meşhur.
Çok sağlam o.
BÜYÜKADA'NIN lahmacunu meşhur.
Var. Ya, ya ne o? Ne o bak Allah'ını seversen çıkart beni buradan. Ya sıkıştım ya. Lan oğlum tuvalete değil lan, Matrix'te sıkıştım. Ya yapma ya. Trinity ile hani ya olmaz abi, ben öyle her yere giremem ya. Bu telefonla her yere olmaz. Nereye? Yok abi, astral mastral istemiyorum artık ya.
Mavi mi kırmızı mı?
Mavi mi?
Hoplar.
<laughs> Alo? Yok abi biz e, şey tabii bırakırız, telefonu hemen bırakıyorum abi. Özür dilerim abi. Bir yanlışlık oldu. Belediyeden arıyorlar. O on Mart Miraç biliyorsun, bizde Miraç böyle yavaş yavaş merdivenlerden çıkmak.
Evet sevgili Kubilay Aktaş gemiye adım attı.
Teşekkür ediyorum, sağ ol. Hemen bağladık bak, görüyorsun bir yere. Eskiden Nuh'un gemisi dermişim şimdi. <laughs> Oradan devam edelim. Adalar çok önemli biliyor musun? Adaların etrafı tamamıyla deniz olduğu için, değil mi? Enerjiyi nasıl toprak?
Evet sevgili Kubilay Aktaş.
Yes sir.
Deniz ve kuantum.
E zaten burası o, yani deniz dediğin, denizdeki dalgalar da parçalar gibi oluyor. Aşağı düzlemde neler oluyor, neler bitiyor, balıklar bilir onu. Onun için Hazreti Mevlana der ki, Hak aşıkı der, muhabbet deryasının, yani kuantum deryanın balıklarıdır. Balıktan başka herkes suya kandı da nasibi olmayanın günü uzadıkça uzadı.
Yüzeyden bakarsın işte denizdir ama derinde nice inci mercanlar vardır. Şimdi biz de zaten ona gidiyoruz. Haluk Hoca atom altı parçacıkların e, dinamiklerini anlatacak. Tabii orada olay bambaşka. Muhittin Arabi'nin dediği gibi. Hani diyor ya kendisi, öyle bir aleme gittim diyor. Helaller haramdı, haramlar da helaldi. Haydi bakalım. E burada nefes alıp veriyoruz. Aşağıda nefes alıp veremiyoruz. Burada kuruyuz, aşağıda ıslahız. Her yerin kendisine ait dinamiği var. Önemli olan yerinde, mekanında ve makamında oraları anlayabilmek, algılayabilmek. Bize onu soruyorlar diyor, anlamıyoruz. E çünkü biz dalgıç dip yani gavs, dalgıçlık. E, aşağıda vurgun yeme de söz konusu. Ben kendim için söylemiyorum. Aşağının konuları için söylüyorum. Söylediğim hiçbir şey şahsımla alakalı değil. Kişilikle ilgili bir şey değil. E, bir bilinçle ilgili bir şey. E, yüzeyde de başka bir atmosfer var. Yukarıya da çıkarsak öyle olur. Onun için kendimiz için optimum alan belirliyoruz. Hoş, oralar bizim için güvenli ama sadece oradan ibaret olmadığımız için başka skalalara da açılmamız gerekir. Gerekebilir. Veya süreç bizi zorluyor. Belki bizim anlatımlarımız birazcık e, oraları esnetmeyle, oraların tatbikata alıştırmasıyla ilgili olabilir. O açıdan birkaç defa dinlemekte fayda olabilir. Hoş, ben anlıyorum anlayamadığınız noktaları ama e, e, işte bunu anlamak belki de belki de iyi olabilir arkadaşlar. Ben ne bileyim yani, işte bu kadar.
Evet sevgili arkadaşlar, yanımda hepinizin tanıdığı sevgili <laughs> Kubilay Aktaş var.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun efendim.
Bu arada mesafeyi biraz açalım.
Evet.
<laughs> Çok yakın olduk.
Zaten mesafeli, yeterince mesafeli değil miyiz hayatım? <laughs>
Ne, ne, ne yapıyoruz bugün?
Eyvallah kardeşim.
Bugün Büyükada'ya gidiyoruz.
Hmm, evet.
Ne yapacağız? Orada bir arsa var. <laughs> Arsa, ev alıyoruz oradan.
Evet. E, bir yalı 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 vardı efendim. Yalının yanında da bir tane saray varmış. Biz yalı tabii, yalıya yattı ancak.
Miras kaldı.
Yalıya yattık ancak. <laughs>
Bu arada tabii şaka bir yana.
Ama yalı gibi yere gidiyoruz.
Değil mi? Doğru.
Üç tabii tabii.
Ee, hem gezelim istedik. Ee, hava çok güzel. Biraz kapalı ama güneş hissettiriyor kendini. Büyükada'ya gidiyoruz. Hem dolaşacağız biraz. Orada yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. Aynı zamanda yine sevgili Kubilay Aktaş'ın YouTube kanalı için bir program çekeceğiz. Hocamız bekliyor. Haluk Berkmen hocamız bekliyor.
Evet, evet.
Kuantumcu. Bir sohbet çekeceğiz onunla.
<laughs> Kuantum.
Kuantumcu. <laughs> Öyle bir şey var mı meslek?
Tabii abi, kuantumcu var, bakırcı var, alüminyumcu. <laughs> Hepsi onların. <laughs> Şey yani konu yani çok önemli konular kuantum.
Ne kuantum nedir peki? Hadi söyle bakalım.
Abi kuantum sevgidir ya. Ben yani sevgi olarak yorumluyorum.
<laughs> İçimizde o mu oluyor?
<laughs> Her şeyi sevgiye bak. Abi kuantum, okyanus, en küçük partiküller, kuantlar, atom altı parçacıkların birbiriyle olan işte dansını anlatıyor hoca. Ve oradan yorumlar yapıyor. Yani aşağıda böyle oluyorsa yukarıda da niye böyle olmasın mantığıyla her yer kuantuma çıkar yani bizim.
Şimdi sen o kadar şey anlattın ya. Şimdi sen o kadar şey anlattın ya. Hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağız?
Ya işte bir daha dinlemek lazım. Bak onu soruyorlar. Yorumlarda hep soruyorlar. Tamam mı? İşte an, anlamıyoruz. Abi benim sorunum değil bu. Ben atom altı dünyadan bahsediyorum. Sen atom üstü dünyadasın. Atom altı dünyada işler başka oluyor. Benim dilim başka. Ha bu dili anlayanlar yok mu? Var. E ben de senin dilini an ben senin dilini anlıyorum. Ama sen benimkini anlamıyorsun. Sorun orada. <laughs> Yani sen beni anlarsan zaten, beni değil yani. Beni ne anlayacaksın baba? Beni geç. Benim anlattığım şeyi anlarsan zaten kendinin ne olduğunu bilmiyorum.
Evet.
Onu bana sorma, kendine sor.
Evet. Anlayan arkadaşlar.
Konu benimle alakalı değil yani. Direkt seninle alakalı.
Anlayan arkadaşlar bu videonun altına <laughs> anladıklarımızı yazarsanız.
Mesafemizi koruyalım. <laughs> Mesafemizi koruyalım.
Evet sevgili Kubilay Aktaş, ne yapıyorsun bize anlat. Hem anlat hem de uygulamalı göster o zaman bakalım.
Elim ayağım güzel bir uyuşmuş haldeyken Torus. Etrafımda etrafımda şeyler oluşturuyor. Enerji dalgaları. Alanlarda omurga dansı, kalça dansı, omurga, yukarı aşağı esnemeler ve arkayı yakalayabilmek ve burayı tutabilmek.
Evet, Kubilay Aktaş Büyükada'ya mı geldik? Heybeli olmasın.
Yok, geçen öyle oldu biliyor musun? <laughs> Heybeli'de indim. Diyorum ki adamlar bilmiyor buranın BÜYÜKADA olduğunu. O kadar eminim ki kendimden. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bu ciddi bir sıkıntıdır bence. Adama gülüyorum diyorum, karıştırmış diyorum. Adayı diyorum karıştırmış. Pardon. Hiç aklına gelir mi? Adaları karıştırmış. Geç kaldık, o hafta program yapamadım.
Huylan da alacak olan.
Kardeşim.
iki yüz kırk lira.
Her yer YouTube'cu oldu. Her yer.
Her yer YouTube'cu oldu.
Çekirdek çıtlatır gibi YouTube'cu var ya.
H E S kodun var mı senin? H E S kodun.
Şimdi Eskodu mu?
H E S kodun.
Var var tabii.
Şöyle nerede bir yerde çay kahve bir şeyler içelim ya.
Gel abi şurada bak.
Nerede?
Şuraya gel.
Cav Cav. Cav Cav Kafe. Evet, kaç dakika yolumuz var?
Abi on dakika on beş dakika yürüyeceğiz. Ondan sonra tabii.
on beş dakika. Zirveye mi çıkıyoruz?
Evet hocam sağ olsun. Öğlen yemeğine bekliyor bizi.
Zirvedeki yalnızlık mı yani?
Tabii. Ne yapalım işte.
Kuantum olunca, Haluk Hoca olunca. Ama var ya, ben yaşlılığımın Haluk Hoca gibi olmasını isterim ha. <laughs> Burada.
Bu arada fayton yok. Dikkat ettin mi?
Yok, kaldırdılar onları abi.
Kaldırdılar.
O olay artık şükürler olsun. Üç.
Bisiklet kiralayabiliyorsun.
Tabii tabii. Bisiklet artı motor bisiklet var. Hoca alıyor mesela. Bugün alabilirdi bizi de iki kişi olduğumuz için. Geliyor böyle, nasıl biliyor musun? Sanki Harley sürüyor böyle. Acayip çok keyifli.
Şey, bisiklet kiralayabiliriz aslında. Çekimden sonra.
Kiralarız da çok iyi değil abi bisikletleri.
Hmm.
Bizim bisikletlerle gelmek lazım.
Bisikletlerle gelelim o zaman. O zaman şöyle bir şey yapalım.
Hı hı, gelmek lazım.
Bir gün belirleyelim.
Olur.
Aslında sosyal medyadan da paylaşırız.
Olur.
Gelmek isteyen arkadaşlar, dostlar olursa bir e, bisiklet turu.
Tamam.
Adı da bisiklet turu yaparız.
Aa.
Bisikletlerini alan gelsin.
Hep beraber.
Ha, olmaz mı?
Vallahi.
Yani Kubilay Aktaş davet ediyor arkadaşlar. Buradaki <laughs> çay, çay, kahve, bütün masrafları Kubilay Aktaş <laughs> ödüyor.
Ben mi daha? <laughs> Siz, siz, siz davet ediyorsunuz.
Bisikletinizi alın gelin. Hocam kaç dakika kaldı?
Daha hocam, daha, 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 daha dur açma hocam.
on dakika mı?
Sarayı.
Alo. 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 Gram. Gram. <laughs> Alo.
Bir gram.
Gram.
<laughs> Bir gram anlamadın beni ya. Ya, ya ne o? Ne o bak Allah'ını seversen çıkart beni buradan. Ya sıkıştım ya. <laughs> Lan oğlum tuvalete değil lan, Matrix'te sıkıştım. Ya yapma ya. Trinity ile hani ya olmaz abi, ben öyle her yere giremem ya. Bu telefonla her yere olmaz. Nereye? Yok abi, astral mastral istemiyorum artık ya.
Mavi mi kırmızı mı?
Mavi mi?
Hoplar.
<laughs> Alo? Yok abi biz e, şey tabii bırakırız telefonu, hemen bırakıyorum abi. Özür dilerim abi. Bir yanlışlık oldu. Belediyeden arıyorlar. Açıldı hocam, açıldı. Hocam şimdiden.
Ne demek, yalnız geliyorsun, iki kişi dedim.
Tamam hocam, iki kişi işte.
Ha, iki kişisiniz, tamam.
<laughs>
Arkadaki gördüm.
Diğeri arkada hocam.
Sen hızlı hemen, hemen fırt diye çıktın.
Nasılsın hocam?
İyi vallahi.
Hocam valla hava da çok güzel.
Süper.
Ne o, çekim mi yapıyorsun?
Evet, şimdiden başladık.
Hocam.
Hızımızı alamadık yani.
Buyurun.
Evet sevgili dostlar, yine sizlerle birlikteyiz. Kubilay Aktaş YouTube kanalında değerli hocamız Doçent Doktor Haluk Berkmen'le birlikteyiz.
Arkadaşlar şimdi tabii e, soran arkadaşlar vardır. Nereden çıktı bu video? Aslında bir e, vlog niyetimiz yoktu.
Ee, sevgili Kubilay Aktaş'la beraber e, bir YouTube çekimi için Haluk Hoca'nın evine geldik. Haluk Hoca Büyükada'da oturuyor. Haluk Berkmen.
Gel abi kenara.
Oh, araba. Aman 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 dikkat et. <laughs> Buraya gelmişken de hem sohbet edelim hem de biraz e, sevgili Kubilay Aktaş'ın muzurluklarıyla <laughs> bir e, vlog çekelim istedik.
Nasıl ya? Niye ya? <laughs> Aa.
E, oturalım bir yerde aslında muhabbet edelim mi?
Olur olur.
Ne yapalım?
Olur olur bence de.
Ne yiyelim? Buranın neyi meşhur? Sen bilirsin.
Buranın sen midye yiyordun.
Büyükada'nın neyi meşhur?
Vardır burada midye.
Midye her yerde var canım. O Büyükada'ya özgü bir şey değil ki.
Midye. Evet.
Faytonları bu arada fayton yerine arkadaşlar şöyle otobüsler var. Böyle akülü herhalde şey elektrikli bunlar.
Evet evet evet.
E, güzel olmuş. E, atlar kurtulmuş en azından. Ona sevindik. O koku da yok dikkat ettiysen. Temizlenmiş.
Kesin.
Ada Belediyesi çalışıyor demek ki. Evet bu arada evet şey sordum ben. Neyi meşhur?
Neyi sordun?
Büyükada'nın neyi meşhur?
Ha, neyi? İnan bilmiyorum neyi meşhur. Bir lahmacun da her yerde var ama orada çok güzel ta Haluk, Haluk Hoca, <laughs> Haluk Hoca ile yediğimiz bir lahmacuncumuz var yani.
<laughs> Lahmacunu meşhur.
Çok sağlam o.
<laughs> Büyükada'nın lahmacunu meşhur.
Var. O adam güzel yapıyor.
Bisiklete binmedik. Bir de böyle bir şey var değil mi?
Bisikletleri buranın çok şey değil abi ya. Yani biraz e, zor, e, hantal bisikletler. Bizim bisikletlerle geliriz. Güzel bisikletler var inşallah. Senin var değil mi?
Var, var.
Tamam, onlarla geliriz yani. Bak şu ev ne kadar vlogluk.
Burada çok güzel köşkler var yalnız.
Kesinlikle.
Hele o yukarıda, e, o plaj tarafında arkada çok güzel köşkler var.
Prensesler oturuyormuş burası.
Öyle mi?
Prenseslerin ya. Ha.
E, tabii şey tarihçesini anlattı Haluk Hoca ama e, zaten ada olarak Prenses, Prens, Prensesler Adası.
Haluk Hoca. Ha. Evet, oradan geliyor.
Bu dört ada isimleri de farklıymış tabii o dönemde. Şimdi ne yapalım? Şöyle bir sahile inelim.
Şuradan ineceğiz.
Ee, Büyükada'ya meşhur <laughs> lahmacunundan. Bu arada sevgili arkadaşlar, Büyükada'ya geldiğinizde e, buradaki aşağıdaki lahmacunculara gidiyorsunuz.
Lahmacun orası midye.
<laughs> Kubilay Aktaş'ın selamı var diyorsunuz.
Dayak yok, öyle bir şey olmuyor. O adamın borcu vardı bize ya.
Kaç yüzde <laughs> yüzde
O adamın borcu vardı ya.
Kubilay Aktaş mı?
Şu astralde gelip bizim et...
Sen şey yapmışsın.
<laughs> Neyi?
Ben şu an burada yoğum <laughs> diye böyle hani aslında değilmiş.
Ama lahmacunları gömmüşüm.
<laughs>
<laughs> Bana lahmacun bükücü diyorlar. <laughs> Ama göbek yok.
Hadi, hadi bir şeyler yiyelim bakalım.
Tabii tabii.
Lahmacuna limon sıkılır mı? Sıkılır. Tabii ki, niye sıkılmasın? Ama isabet ettirmemiz lazım güzel bir. Sıkıyorum seninkine de abi. Oh, şifa olsun. Maşallah maşallah. Oh. Yarasın. Harika. Biraz da salata. Aa, bu taş fırın lahmacunu. Her yerdekine benzemez. Her lahmacun özeldir ama bu bayağı bir özel yani.
Evet arkadaşlar, şimdi tabii bu vlog nedir diye soruyorsunuz. Ee, biz Büyükada'da sevgili Kubilay Aktaş için bir YouTube çekimine geldik. Doçent Doktor e, Haluk Hoca, Haluk Berkmen'le beraber. O arada tabii e, gırgır şamata eğlenceli geçiyor. Bu arada yemeğimiz geldi.
Yalnız bak ilk yorum şu.
Kubilay Aktaş'ın adının <laughs> meşhur yemeği olan <laughs> lahmacun.
İlk yorum. İlk yorum ne biliyor
Hani sen balık ısmarlayacaktın?
musun? Bak bak. Diyor ki daha Murat Hocam, bu arada dudağımdan geldi şeyi sesi.
Hı.
Tadı çok güzel yani o açıdan. Şey, Murat Hoca daha başlamamış. Kubilay yarısını bitirmiş.
Yarısını bitirmiş.
Son lahmacun bükücü.
Ee, bu arada tabii sen şimdi unutturdun bana ama sen balık ısmarlayacaktın bugün.
Bükücü.
Ne çupra yiyecektik aslında.
Buna balık katıyorlar abi.
Balıklı lahmacun.
Bu tabii buna balık katıyorlar, katıyorlar.
Şaka bir yana e, çekimi yaptık.
Hmm.
Çekim bitti.
Aziz Allah şefaat ya.
E, bu arada sevgili e, Kubilay Aktaş'ın Kubilay Aktaş e, YouTube kanalına, Kadim Bilgelik YouTube kanalına desteklerinizi bekliyoruz. E, serilere başladık orada da. E, Kuantum'la başladık.
Hı hı. Haluk Hoca'yla.
Devam ediyor. E, beyin e, konusu bugün çekildi. E, o şekilde devam edecek ama başka hocalarımız da var.
Tabii tabii tabii.
E, konferanslar yine devam edecek.
Var. Bayağı var.
Salgından dolayı ara verilmişti ama e, kısmet olursa başlayacak tekrar.
Hmm.
Neler var senden dinleyelim. E, aslında hani bu vlog çekimi diye düşündük bunu ama hani çok detayına girmedik. E, bir yolculuk, iki sohbet e, bu şekilde yaptık ama sağlam bir e, hem şehirlerle ilgili işte Marmaris'e gideceğiz kısmet olursa vloglar yapacağız. E, kısmet olursa yine Kubilay Aktaş hocamla beraber.
Evet evet.
E, ama bir seminer planı, konferans planı varsa onlardan da bahsedebilirsin.
Hı. Ya bu vlogları yolda eyvallah.
O arada ben de yemeğimi <laughs> yiyeyim, sen yeme.
Yani o <laughs> vloglar yolda güzel oluyor. Şu açıdan. Yani arkadaşlık, dostluk.
Ayıp olmaz değil mi böyle yemek yiyoruz ama?
Yok abi, nedir?
Sonra şey yazma, yemek yiyorlar, ayıp yani milletin gözünün önünde olmasın.
Yemeğin ayıbı. Ha. Şey yapacağız işte. Haluk Hoca'yla devam edeceğiz. Ozan Partal gelecek. Ondan sonra birçok konuğumuz var.
Hı hı.
Doktor Hakan Yalman yine bizlerle birlikte olacak. Ee, ilerleyen süreçte kimler olabilir mesela? Benim ilk aklıma gelen yine Mukaddes Pekin'le yapabiliriz belki.
Hı hı.
Ee, sürpriz konuklarımız olacak.
Konferanslar ne zaman? Var mı?
Şu süreç bir bitsin, pandemi bir bitsin.
Kadim Bilgelik, çünkü bilgi <clears throat> e, ne yapıyordunuz siz?
Tabii.
Bilgi Formu muydu?
Bilgelik atölyesi yapıyoruz.
Yok yok, bir de şey vardı.
Bilim festivali. Bilim festivali.
Festival, bilim festivali.
Öyle onu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin sosyal tesislerinde yaptığımız her sene, yani altı ayda bir filan yapıyoruz. Orada da tekrardan yapacağız. Ee, artı benim kendi tek başına çekeceklerim olacak. Onları da kendi çapımda çekiyorum. Mesela bugün, yarın Miraç. Miraç'la ilgili bir tane var. Uzun soluklu ses e, kayıtları. <clears throat> E, onları da yayınlayacağız. E, artı bazı belgesel okumaları da olacak. Belgesellerden bölümler. Çünkü görsel olduğunda daha da verimli oluyor. E, ve ya ben şey çok hoşuma gidiyor ama bu yoldaki muhabbetler güzel ya.
<coughs> Eğlenceli oluyor.
<laughs> Ne o beni bul filan diye bir anda çıkan şeyler keyifli oluyor.
Ama şimdi şöyle bir şey var. Ee, hani dışarıdan e, Kubilay Aktaş'ın işte kadim bilgelik eğitimlerini, işte astral seyahattir ya da diğer konularla ilgili e, e, bilinir.
Ha. Tabii tabii. Ama bu boyutumuz çok bilinmiyor belki.
Çok böyle ciddi konular olduğu için işin arka planını çok bilmez e, izleyiciler. E, Kubilay Aktaş'ı tanımanız lazım.
Hı.
Neşelidir, eğlencelidir çok fazla.
Gayri ciddi.
Hani belki aralarda koyacağım onlardan biraz e, gemide.
Öyle mi? Tamam, Neo'yla buluşmamızı mutlaka.
E, <laughs> Ama o, o emin olun e, onda biri bile değil aslında.
Trinity, Trinity. Eh.
E, güzel neşeli bir adamsın sen.
Güzel güzel, eyvallah. Öyle olmamız lazım. Yani sonuç itibariyle e, bu buna ihtiyacımız var. E, yani e, çok tabii ki her şey kendi içerisinde ama salmak.
Buna da tepki geliyor mu? Hani niye böylesin? Yani şey derler ya ama cıvık ya falan.
Ya ya şimdi hocam eskiden bak ben samimiyetle söyleyeyim.
Öyle de var. Geliyor mu ona da?
Eskiden hakikaten bunları birazcık taktığım dönemler oldu. Sen de biliyorsun. Fakat sonra yani o arkadaşlara baktım. Yorum yapan arkadaşlara baktım. Dedim aman neyi takıyorsun?
Hmm.
Ama ciddiye aldığım şu anlamda haklı eleştirileri var. Yani çoğu konuda da belki haklılar.
Mesela ne ne geliyor? Yani şu doğrudur dediğin ne var?
Yani bir kere e, o kriterlerden e, şey yaptıklarında, yargıladıklarında ben de kendim mesela bazı programlarıma bakıyorum. O ay of, of izleyemiyorum bile kendim. Yani o bir hal içerisinde anlatılmış şeyler. Bazen duygularımla mantık birbirine e, şey yapıyor. Duygular daha ağır basıyor. Daha şatahat hali oluyorsun. Ben çok böyle mimiklerle, hareketlerle biraz da hızlı, böyle biraz adrenalin, o biraz belki doğada olmaktan da kaynaklanıyor.
Hmm. Ama enerjin öyle. Senin karşı tarafa da geçiyor.
Enerji.
Samimiyet geçiyor.
Hmm.
En son yaptığımız programda da dans falan vardı orada.
Yani böyle ha evet.
Ritimler, nefes çalışmaları. E, o samimiyetin karşı tarafa geçiyor ama onu çok onu anlamayan kesim içerisinde ne yapmış bu ya? Ne dansı bilmem ne.
Ha, değil mi yani senin gibi senin gibi adama yakışıyor mu?
Hatta şamanizme kadar e, yolu var diye anlatmış onu.
Şu herife bak filan bir şeye benzetenler böyle acayip. Ya oluyor, olacak. Ee, sonuçta beni de Allah yarattı. Ne yapayım abi?
<laughs> Ne ya ne ya?
<laughs> Beni de Rabbim böyle yaratmış yani.
Beni de oynak ya.
<laughs> Beni de böyle yaratmış yani.
Böyle bir renk. Ha, yaramıyorsa almazsın. Ben zaten hep öyle diyorum. Bak, birbirimizin güzel taraflarını alalım. Birbirimizin faydalı taraflarını alalım. Mesela ben o adamın asık suratına bazen ihtiyaç duyabilirim. O da benim neşeli yüzüme ihtiyaç duyabilir.
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Sonuçta hepsinin kullanılabilir yeri var. Önemli olan kendin olabilmek ve hesabı biz onlara vermeyeceğiz. Ama hesap verdiğimiz noktalarda var tabii ki. Yani kimseye de yanlış örnek olmak istemem. Hani bir şeyleri böyle kişisel durum, yorumlar olduğu için kişisellikten konuşuyorum.
Hmm.
Yoksa ben kişiselliği konuşmayı hiç sevmem. Ama kişisel yorumlar yapılıyor. Ben orada başka bir şey anlatıyorum. Diyor ki adam mesela, ya bu adam diyor ne ayak filan. Yani şey, şimdi eğer ne ayak olduğumu konuşacaksak gel senle beraber ne ayaklı, yani
Ya da söylediğin senin herhangi bir konuyla ilgili alt yapısı yoksa hemen eleştirme çok kolay oluyor zaten.
konuyla ilgili değil yani. Tabii.
Bu niye böyle dedi, şunu niye şöyle dedi.
Öyle.
Aa bak dinle ilgili şunu dedi, hadisi bunu kattı içeri, şundan şunu dedi.
Bazı bir de bir de canlı yayınlarda canlı yayınlarda şöyle oluyor yani.
Özellikle dini çizgide gittiğin konularda boğuluyor.
Evet, hadis verirken bazı hadisleri yanlış söylemiş olabiliriz. Düzeltelim yani bunları. Ben ben din adamı değilim. Ben sadece hakikati kendi çapımda anladığım ölçüde anlatmaya, ha, mealen söylüyorum mana olarak.
Sen mealen söylüyorsun. Bu hadisten ya da bu ayetten anladığımız, anlaşılan e, karşılığı, tefsiri budur. E, öyle bir metni ezberleyemiyorsun o an ya da aklına gelmiyor.
Ya bir de
E, sen mealen söylüyorsun.
abi bir de din işin içine girdiği vakit çok birbirimizi yargılarız, hükümler veririz.
Evet.
Daha e, ortak payda olan e, o dindarlık dediğimiz yaşamda buluşursak eğer ki, tabii ki ilkeler önemli ama bunun yanında yaşam da önemli yani. Yaşamı da ıskalamamak lazım.
Lahmacunlar soğudu.
Evet bak mesela öyle oluyor yani. Tabii. İşin sırrı burada.
Ee, başlarken zaten söyledim. Hani ayıp olmasın. Şimdi yiyoruz. Bununla ilgili de yorumlar gelecektir. E şöyle yapalım. Yine devam edeceğiz. Yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra vakit kalırsa geri döneceğiz çünkü İstanbul'a.
İnşallah.
Buradan Bostancı yapacağız.
Afiyet olsun.
E, motorla vakit kalırsa e, bir söyleşi daha çekeceğiz. Kalmasa da bu kadar. Yemeğimizi yiyelim, görüşelim. Arkadaşlar çekimi yaptık. Kubilay hocamla geri dönüyoruz. Sözünü tutmadı. Balık ısmarlayacaktı. Ismarlamadı. Lahmacun yedik. Bostancı minibüsüne doğru.
Ya balıklı lahmacun yedirdik kardeşim.
Minibüsü diyorum. <laughs> Bostancı vapuruna, gemisi, teknesi neyse onunla geri döneceğiz.
Yüzerek gideceğiz bak şimdi. <laughs>
Söylemek istediğim bir şey var mı izleyicilerimize?
Balıklı lahmacun abi.
Buradan takip eden dostlarımıza. Güzel bir şey söyle.
Ya eyvallah.
Şu salgında ne olacak? Virüs bitecek de bir şey de iyi olacağız de.
Güzel olacak. Güneşli günler, güzel denizler, doğa bizi bekliyor inşallah. Hep birlikte.
Ama şöyle bir şey yapalım. Bir bisiklet turu, bir ada turu yapalım, paylaşalım sosyal medyalardan da.
Ha. Evet evet yapalım. Yapalım, yapalım. Evet. Ha güzel olur, evet.
Birkaç hafta sonra yapalım. Tamam mı?
Olur, olur, olur. Yapalım inşallah.
Evet arkadaşlar, dostlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Yine bir ameliyat sonrası.